Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerimiz. iki bin yirmi dört Şevval Hilalini gözetlemeye geldik. Ee, bulunduğumuz konum Kocaeli Kartepe. Ee, rakımı bin altı yüz kırk metre. Hava durumu birazcık bulutlu. Ee, güneş batma aşamasında şu anda. İnşallah, e, bilgileri anlık bir şekilde size aktaracağız canlı yayın olarak. Allah razı olsun.
Biraz ama mikrofonu size nasıl uzatmam lazım? Mikrofon uzanması lazım. Selamünaleyküm. Karşıya otursana hocam. Şöyle mi oturalım? Hocam birinci sorumuz inşallah kardeşlerden gelen soruları size soralım. Ee, neden hilali gözetliyorsunuz?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle kardeşler, e, bizim hilali gözetlememizin sebebi e, İslam'da hilalin e, vakitleri tayin edilmesi için Allah Subhanahu Teala tarafından bir araç olduğu için biz bunu gözetliyoruz. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْاَهِلَّةِ, sana hilali sorarlar. قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ. De ki o insanlar için tayin edilmiş bir vakit aracıdır. Bir de hac için.
bir vakit aracıdır. Allah subhanahu teala e, İslam'da bazı şeylerin tayini için e, hilali araç olarak kılmıştır bize. Yani İslam'ın kabul etmiş olduğu takvim, hicri takvim dediğimiz ayın e, baz alındığı takvimdir. Dolayısıyla biz de e, hilali gözetliyoruz. Hilali gözetlememizin sebebi şu anda da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem Ramazan'ın başlangıcını hem de Ramazan'ın bitişini, e, yani bayramın başlangıcı için de hilalin gözetlemesini bize şey yapar, emreder. Der ki sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Yani hilali gördüğünüz zaman Ramazan'a başlayın. Bir dahaki ayın hilalini gördüğünüz zaman ise e, iftar edin. Yani bayram yapın diye Allah subhanahu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bu şekilde emretmiştir. Kendisi de sahabesi de e, bu şekilde e, yapmışlardır. Biz de şu anda e, onu yapmaya çalışıyoruz. Ramazan'ın başında da geldik, hilali gözetledik. O anda tabii hilali görmedik biz kendimiz ama bazı kardeşlerimiz hilali gördüklerini söylediler. Biz de onların şahitliğiyle Ramazan'a başladık. Şu anda yine hilali gözetlemeye geldik. E, Allah'ın izniyle hilali gözetleyeceğiz. Gözetliyoruz şu anda, güneş batmak üzere. Eğer görünürse yani şu dakikalarda büyük bir ihtimal gözükür. Yani tam güneş batarken batma esasında ve da bat, batarken bir beş on dakika içerisinde tahmini olarak e, gözükür. E, şu anda gözetliyoruz Allah'ın izniyle. E, bayramı yarın bayram yapabilmemiz için bugün hilali görmemiz lazım. Eğer bugün hilali göremezsek, e, Allah nasip ederse bugün göremezsek, eğer e, Müslümanlardan da şahitlik edecek bir Müslüman da e, şahitlik etmezse, biz gördük demese hilali e, görmemiş sayılacağız ve Ramazan'ı otuza tamamlayıp yarın içinde oruç tutacağız. İnşallah çarşamba günü e, bayram yapacağız.
E, ikinci sorumuz var. Oruca başlarken neden Diyaneti baz almıyorsunuz? E, bir de astronomik hesaplar yapanlara itibar edilir mi?
Kardeş şimdi e, Diyanet bu konuda maalesef hilali e, çok fazla dikkate almıyor. Diyanet'in yapmış olduğu hesaplar e, astronomik hesaplar. Astronomik hesaplar da İslam'da bir değeri yoktur. Yani onlar gerçekten fiili olarak gelip de hilali böyle göze e, gözetlemiyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi, selef hep e, bu şekilde gelmişlerdir. Onlar, gerçi onlar döneminde belki bu kadar e, teknoloji aletleri gelişmemişti. Hilali o kadar e, dakik bir şekilde e, incelemiyorlardı ve tespit edemiyorlardı. Ama o dönemde bile yine de onların da kendilerine göre bir hesap kitapları vardı. E, buna rağmen hiçbir İslam alimi e, şunu dememiştir. Hilali astronomik hesaplara göre yapılabilir, bunu da yapabiliriz dememiştir. Tam tersi İbn-i Teymiye olsun, e, mesela Hanifilerden İmam Cessas olsun, birçok İslam alimi kitaplarında açık bir şekilde bunun kesinlikle caiz olmadığını, e, bu müneccimlerin, astronomik hesap yapanların e, yaptığı hesaba itibar edilmemesi gerektiğini, onlara göre ne Ramazan başlar, onlara göre ne, hilal, ne e, bayram başlar. Biz onların hesaplarına hiçbir şekilde itibar etmememiz gerektiğini söylerler. E, bugün Diyanet'in yapmış olduğu hesaplara göre de hilal gözüktü mü gözükmedi mi hiç belli olmuyor. Çünkü kendileri hilalin görüldüğünü itibar ederek hilali dünyanın herhangi bir yerinde, Antarktika kıtasında olabilir, hiçbir canlının yaşamadığı bir yerde olabilir. Fark etmez. Orada hilali gördüklerini mesela şey yapıyorlar, kabul ediyorlar. Biz burada hilali gördük ve hilal Olarak kabul etmiş olduğu, Müslümanların kabul etmiş olduğu şey değildir, uygun değildir. Ondan ötürü biz kendimiz Allah Resulü'nün deyimiyle e, hilali gördüğünüz zaman oruç tutun, gördüğünüz zaman bayram yapın, e, bu hadise binaen geliyoruz, kendi gözümüzle e, gözetliyoruz, bakıyoruz. Eğer görürsek Allah'ın izniyle ona göre e, Ramazan ve da bayramlarımızı yapıyoruz. Görmesek de bu konuda astronomik hesap yapanlara biz itibar etmiyoruz. Çünkü dinimiz astronomik hesap yapanlara bu konuda itibar edilmemesi gerektiğini bize kesinlikle söyler. Biz de onlara itibar etmiyoruz yani.
Allah razı olsun. E, biliyorsunuz ki her sene, yani her ay diyelim, yani geçen olduğu gibi her sene bir camiasına gidiyor. Bunun nedeni
Tevhid camiasında da yani bu hilal gözetleme işi maalesef çoğu zaman ihtilafa sebebiyet verebiliyor. İhtilafıya sebebiyet vermesinin iki tane temel sebebi vardır. Birincisi Müslümanların şahitlik konusundaki e, hatalarıdır. Yani bu konunun fıkhını e, detaylı bir şekilde, iyi bir şekilde bilmediklerinden kaynaklanıyor. Yani birçok Müslüman e, bu konuyu tutan bir müşrikten, apaçık bir şekilde küfür şirki ortada olan bir insan ben hilali gördüm dediği zaman ona itibar edip başlıyor. Bazı Müslümanlar da ona itibar etmiyor. Ki bu adam müşriktir, kafirdir, biz ona itibar etmiyoruz. E, oruca başlamıyoruz. Asıl itibariyle fıkıh kitaplarına baktığımız zaman e, İslam alimleri neredeyse ittifakla diyorlar ki kafirin şahitliği kabul edilmez. Yani kafirin şahitliğinin kabul edildiği sadece Kur'an-ı Kerim'de bir yerde geçer. Der ki e, seferdeyken vasiyet konusu hariç. Onun dışında hiçbir yerde e, kafirin şahitliği kabul edilmez. Hilal konusunda da kafirin şahitliği kabul edilmez. E, zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de hadisler var. Bedevinin birisi geliyor Allah Resulü'ne diyor ki e, ben hilali gördüm. Allah Resulü'ne diyor ki sen Allah'ın hak mabud olduğuna şahitlik eder misin? Evet diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in de Allah'ın e, peygamber olduğunu kabul ediyor musun der. O da evet der. Ondan sonra Bilal'e der ki ezan oku, insanlara söyle ki yarın e, Allah'ın izniyle şeydir, e, oruca başlayacağız. Onun sözüne e, ne zaman itibar ediyor? Müslüman olduğunu inandıktan sonra, Müslüman olduğunu gördükten sonra itibar ediyor. Dolayısıyla bir Müslümanın e, şahitliği olduğu zaman itibar edilir. Bu konuda genelde ihtar çıkaranlar mesela geçen yani bu Ramazan'ın başında da aynı olayı yaşadık. Yani birçok e, tevhid ehli camiası, Müslüman dediğimiz kardeşler mesela ve hatta hocalar daha doğrusu diyelim, e, birçok tevhid ehli hocası ve hatta cemaat e, abileri, liderleri vesaire kendi internet e, kaynaklarında hemen hilal görüldü, görülmedi diye, diye şey yap, paylaşım yaptılar. E, yani görüldü diyenlere mesela biz <clears throat> kendilerine ulaşmaya çalıştık. Hilali gördünüz mü falan. Her birisi dedi ki biz Suudi Arabistan'ın e, görülmesine itibar ediyoruz dediler. Yani Suudi Arabistan'ın bu konuda şahitliğinin geçerli olmadığını maalesef bilmiyorlar. Yani bu konuda buna itibar edilmemesi gerektiğini bilmiyorlar ve hatta buna dikkat etmiyorlar. Bazıları ise e, oradaki Müslümanların E, şeydeki yani Suudi Arabistan'daki Müslümanların bize haber söyledi, haber verdiğini söyledi. Yani biz Suudi tağutlarına e, şey yapmıyoruz, itibar etmiyoruz ama oradaki Müslümanlar bize haber verdi ki e, biz şey yapmışız, hilal görmüşüz. Oradaki Müslümanlara da biz ulaşmaya çalıştık aynı şekilde. Siz hilali gördünüz mü kardeşler? Yok abi biz hilal görmedik. Sadece buradaki Suud devleti hilali gördüğünü söylediği için biz de onlara itibar ederek biz e, böyle bir şey söyledik dedi. Dolayısıyla bu haber alan hocalar işin kaynağını araştırmıyorlar. Yani o kardeşe kardeş sen kendi gözünle mi gördün? Bir Müslüman kendi gözüyle gördün mü? Sen şahitlik ediyor musun? Senin getirmiş olduğun bu haberin senedinde bir e, sağlıklı bir şey var mı? Bir senet var mı? Bir zincir var mı? Kopuk mu? Hiç araştırmıyorlar. Suudi Arabistan'da bir kardeş gördük dedi, bitti yani. Ama o kardeşe ulaştığın zaman sen kendi gözüne gördün mü kardeş? Yok. Sen kendi gözüne gören bir insandan bunu duydun mu? Yok. Ne yaptı? Suud burada ilan etti. Herkes burada teravih kılıyor. Herkes burada işte bayram yaptı neyse. Bu şekilde sözlere itibar ederek bunu yapıyorlar. Yani ravi olarak, rivayet zinciri olarak takip ettikleri silsilede de çok ciddi bir kopukluk var. Bu da doğru değildir. Onun için eğer gerçekten e, takip edilecekse e, işin menbaine ineceksin. Yani ben gözümle gördüm diyen şahsa ulaşacaksın ve hatta o şahsa ulaşan birinci, ikinci, üçüncü kademedeki şahıslar kimse onlar şahitlik edecek, diyecek ki evet biz gördük. Ondan sonra biz onların sözüne itibar edebiliriz. Birinci e, Türkiye'deki ihtilafın kaynağı bu. E, şahitlik konusunda bir e, şeye varamıyorlar. Birçokları da şöyle bir e, genelde biraz da aşırıya giden kardeşlerde bu oluyor. Yani mesela bir Müslüman şahitlik etti diyoruz, o gördük diyor. E diyor bana resim at, bana video at, bana benim e, o Müslümanı ben nereden bileceğim? Ya kardeş sen onun Müslüman olduğunu kabul ediyorsan, sana şahit, sana haber getiren insana inanıyorsan, onun Müslümanlığına kabul ediyorsan, sen onun şahitliğine de inanman lazımdır. Sen bir Müslüman görmüştür ama ben bunu kabul etmiyorum diyemezsin. Senin böyle bir lüksün yok yani. İslam'da bir Müslüman ben gördüm dedikten sonra sen ondan delil isteyemezsin. Sen ondan ne bileyim e, fotoğraf, resim isteyemezsin. Ha varsa paylaşırsa ne ala, ama yoksa da bir Müslüman ben gördüm dediyse, Müslümansa, adilse, yalancı olduğu bilinmiyorsa kesinlikle sen ona itibar etmen lazımdır. Birçoklarımız bu konuda aşırıya gidiyorlar. Yani Müslüman olduğunu bildikleri halde, kabul ettikleri halde yok resim nerede, yok video nerede, yok ben inanmadım, yok bana mantıklı gelmedi. Bu tür şeylerle olayı safsata e, e, şeylerle yani iddialarla e, ne yapıyorlar? Çürütüyorlar ve de kendileri buna itibar etmiyorlar. Yapmıyorlar. Bu da tabii e, yanlış bir uygulama kesinlikle e, doğru bir şey değildir. Bir Müslüman gittiyse ona itibar edilmesi lazım. Her Müslüman buna kabul etmesi lazım. E, şu anda kardeşler gördüğünüz gibi şu anda güneş e, batmak üzere, batıyor şu anda. E, yani hilal gözükürse şu anda gözükebilir. E, şu anda iyi bir dikkatli bir şekilde e, siz de kameralardan bakın, takip edin inşallah. E, muhtemeldir ki e, şey yapabilirsiniz inşallah, görebilirsiniz. E, göremezsek de inşallah dediğimiz gibi e, şeye tamamlayacağız inşallah. Otuz'a tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Hı.
İnşallah güneş şu an gözlemliyoruz. Ee, anlık bir şekilde güneş ufuktan düşmek üzere.
La ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Alel-felah. Allahu Ekber, Allah La ilahe illallah.
Hilali göremedik. Ee, bu tutumumuz ne olması gerekiyor şu andan itibaren?
Kardeşim, e, herkes kendi alanında, cephesinde, kendi yerinde e, hilali gözetlemesi gerekir. Biliyorsun hilali gözetlemek farz-ı kifayedir. Müslümanlardan bir grubunu yaparsa diğerlerinden düşer. Biz de burada en son yerine getirdik, geldik, gözlemledik. E, ama göremedik. E, tabii görüş bitmiyor. Çünkü gören Müslüman kardeşlerimiz olabilir. E, onun için onların şahitliğini bekleyeceğiz. Yani şu anda biz görmedik. E, görmedik diye biz e, davranacağız. E, ibadetlerimizi vesaire ona göre yapacağız. E, ama bundan sonra diyelim ki bir saat sonra, iki saat sonra kardeşimiz ben gördüm dediyse e, biz onun sözüne itibar ederek devam edeceğiz. Ama biz kadarıyla biz de hilal görmedik. E, gören kardeşlerden de haber bekleyeceğiz. Yani her Müslüman da bunu yapması gerekir.
Göremezsek Ramazan'ı otuza tamamlayacağız.
Tabii göremezsek, çünkü Allah Resulü Aleyhisselam öyle diyor. Eğer e, göremezseniz zaten şey yapılacak. Yani ay otuza tamamlanacağı için mecburen yarın da oruçu geçireceğiz. Allah'ın izniyle o zaman çarşamba günü bayram yapacağız.
Allah razı olsun.